Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size tel tel ayrılan muhteşem bir kadayıf tarifiyle geldim. Evet, dilerseniz bu güzel lezzeti nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Evet, öncelikle eritip soğuttuğum 100 gram tereyağını 500 gram kadar kadayıfın içerisine ekleyip karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, 35 santim genişliğinde tepsimin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir tatlı kaşığı kadar pekmez ekliyorum arkadaşlar. Daha fazla pekmez eklemeyelim. Bir tatlı kaşığı yeterli gelecektir. Evet, tereyağıyla pekmezi güzelce kaşıkla karıştırıp tepsinin tabanına güzelce yediriyorum. Evet, toplamda 500 gram kadayıfın içerisine 200 gram tereyağı kullandım arkadaşlar. Evet, yağı güzelce kaşıkla tepsinin altına sürdükten sonra kadayıfın yarısını tepsinin altına güzelce yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet, yarısını serdikten sonra şöyle elimle düzeltiyorum sizin de gördüğünüz gibi. Evet, yarısını serdikten sonra arasına fıstık serpiyorum arkadaşlar. Ben bugün kadayıfımı fıstıklı yaptım. Ama tabii ki de siz isterseniz fındıklı, cevizli de yapabilirsiniz. Fıstığı da ekledikten sonra kalan kadayıfı fıstığın üzerini kapatacak şekilde ekliyorum arkadaşlar.
Ve kalan kadayıfı ekledikten sonra elimle birazcık düzeltip tepsinin aynı boylarında bir tepsiyle elimle güzelce bastırıyorum. Burası çok önemli arkadaşlar. Aynı boyutta tepsiniz yoksa düz bir tabakla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Evet, tepsiyle güzelce bastırdıktan sonra 170 derecede ısıttığım fırında ilk etapta 20 dakika pişiriyorum arkadaşlar. Daha sonra 20 dakikanın sonunda çıkartıp ters çevireceğim kadayıfımı. Evet, size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben şerbeti önce çektim. Kadayıfı daha sonra bastım. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü şerbetin ılık olması gerekiyor ve tatlımızın sıcak olması gerekiyor. O yüzden öncelikle şerbetimizi yapalım. Şerbetimiz için 4 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı da su kullandım. Evet, şekerle suyu ekledikten sonra şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Ve daha sonra kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra ocağın altını en kısık dereceye getiriyorum. Ve yaklaşık 40-45 dakika kadar kaynatıyorum. Kadayıfımızın şerbetinin yoğun bir şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Şerbetimiz kıvam almaya yakın 3-4 damla limon ve yarım çay kaşığı tuz ekleyip 3-4 dakikada o şekilde kaynatıp ocağın altını kapatıp şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, yaklaşık 20 dakika kadar pişen kadayıfı ters çevireceğim arkadaşlar. Aynı büyüklükteki bir tepsiyi içerisine koyup ters çeviriyorum. Sizin de gördüğünüz gibi. Kadayıfı ters çevirdikten sonra aynı tepsinin içerisine erittiğim kalan yağı ekliyorum arkadaşlar. Ve kadayıfımı tekrar tepsimin içerisine koyuyorum. Ve tekrar fırına veriyorum. Kızarana kadar pişiriyorum.
Evet, yaklaşık benim fırınımda 40 dakikada istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel kızardı. Ve tatlımız sıcak, şurubun da ılık olması gerekiyor. Ilık şurubu tatlımın üzerine döküyorum. Evet, şerbetini döktükten sonra biraz dinlendirelim arkadaşlar. Zamanınız varsa 3-4 saat kadar dinlendirin. Gerçekten kadayıf dinlenince daha bir lezzetli oluyor. Evet, yaklaşık 1 saat kadar dinlendirdiğim kadayıfım servise hazır arkadaşlar. Sizlerin de gördüğü gibi mis gibi gözüküyor. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, biraz Antep fıstığı ve dondurmayla muhteşem bir lezzet oluyor arkadaşlar. Evet, yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.